Herkese günaydın. Bugün Akbük'teyim. Uzun bir ara oldu. Video falan atmadım, çekemedim. Bir sürü problem yaşadım. Şimdi tekrar Didim'e döndüm. beş yıl önce buralarda yaşıyordum ve buralar böyle değildi. Hep topraktı. Çok güzel yollar yapılmış. Burası Didim Halk Plajı. Sol taraf Bozbük Milas tarafına giden, Kaplankaya'ya giden yol var. Burası Akbük Merkez. Karşıya doğru Didim'e doğru gidiyor. İnanılmaz güzel. Şimdi birazcık sol tarafa bakıp sonra sağa doğru yürüyeyim. Sahillerin sahipleri. Burası Akbük sahilin sol köşesinde yeraltı suyu var. Göze dediğimiz soğuk bir su, tatlı su kaynağı. Kışın bu normalde denize doğru akıyordu. Böyle. İçinde yüzsünler diye merdiven de yapılmış. Eskiden böyle değildi. Hep kot topraktı etrafı. Şimdi çok güzel yapılmış. Belediye çalışıyor. Ve buradan denize doğru gidiyor. Böyle. Oradan şuradan denize akıyor.
İleride bir otel var. Ramada Otel. Onun plajı gibi. Aslında onu geçince ileride bir tane de koy var. Ama oraya kadar gitmeyeceğim. Bu şekilde devam ediyor. Küçük bir koy var ileride, çok güzel. Ben şimdi bu tarafa doğru gideceğim. Sahil çok güzel. Alçak. Ben alçakları çok severim. <laughs> Her zamanki gibi doğa katliamında bir numarayı dağın tepesine ev yapmışlar. Site yapmışlar hatta. Şurada uçurumlar var, çok güzel. Güneş ters yönde olsaydı onu gösterebilecektim. Yamaç paraşütü için değerli kayalıklar var. Burası halk plajı. Daha doğrusu plaj. Halk diye ayrılmıyor burada. Her yer halkın plajı. Nedenine gelince çünkü belediye otellere böyle ayırıyor. Ama oteller kesinlikle denizin içine kadar şezlonglarını koyamıyor. Büyük bir geniş alan var. Bir köşeye koyuyorlar. O bölge otellere ait, personel ilgileniyor. Diğer şehirlere örnek olsun. Özellikle Muğla ve ilçelerine belediyecilik nasıl olurmuş Aydın'dan öğrensinler. Evet, şurada da yine bir ayrı bir otel ya da pansiyonun şezlongları var ama denizler içinde değil. Denizden uzak. Vatandaş istediği şekilde gelip yüzebiliyor. Şezlongların üzerinden atlayarak yürümüyoruz. Milano Kafe. Buraya çalışmaya geldiğimde ev kiralamak için ilk oraya uğramıştım. Şimdi limana doğru yürüyorum. Kampçılar her yerde. Varız diyorlar. Bedavacılar size. Cesaret işi. Ben burada çalıştığım dönemde Akbük'te <laughs> sokaklarda durak yatmaya, yürümeye çekiniyordum gece. Sürekli kavga dövüş oluyordu. Ama sahili çok güzel. Wow. Limanı düzenlemişler. Eskiden böyle değildi ya. Vay vay, çok şey değişmiş. Özlem Çerçioğlu gayet iyi çalışmış. Harika.
Ay. Bu kadar yer yürüdüm ya. Arabayla gelseydim keşke. Bu arada demin demiştim ki Milano kafeye gelmiştim ev bakmak için. Yok, Liberte kafeydi benim geldiğim. Sanırım onu işleten kişi Van kökenli ama burada doğup büyümüş biriydi. İyi bir insandı. Günlük tekne turları. Burada bir de popüler olan şey vardır. Balık avcılığı. Tekneyle çıkıyorsunuz olta balıkçılığı için. Kiralıyorsunuz tekneyi günlük olarak ya da kaç gün gidecekseniz. Güllük Körfezi'nde bu çevrede balık avlıyorsunuz. Ve işte liman böyle gidiyor ileri doğru. Arkada da var. Limanın bu tarafı restoranlar, oteller. Oradan yürüdüm, geri döneceğim artık. Diğer tarafa arabayla geçerim. Bozbük yolu üzerinde sözünü ettiğim koyda ileride tekneler demir atmış orası. Hala doğal. İleri doğru güzel koylar var normalde. Evet, burası da Didim Akbük'ün merkezi, trafik ne gibi hiç söylemeyeyim artık. İç içe girmiş. Akbük'ün içi inanılmaz derecede keşmekeş, insanlar görgüsüz, hala aynı. Doğal güzel ama insanlar aynı, eski insanlar. Şimdi şurada bir yere durup tekrar sahile geçeceğim. Burası da Akbük'ün çıkışına doğru olan bir yer. Kamp alanı, kafeler, beachler. Demin şu ilerideydim. Burası liman tarafından gelen yürüyüş yolu. Küçük küçük denize girilecek merdivenler, koylar var ama küçük böyle. Asıl denize gireceğimiz taraf bu taraf. Kumkent yönünde uzun kumsalları var. Burası galiba belediyeye ait bir yer. Şimdi bu kadar kalabalık otopark ıvır zıvır olursa ancak belediyeye ait işletmede olur bu yoğunluk.
Burası tam Akbük'ün orta kesimleri oluyor. Çarşının biraz sağ tarafında. Geniş bir kumsal. Çok rahat güneşlenebilecek. Hafiften bir esinti var. Yukarı taraf ana cadde. Ve siteler var ileride. Marketler yakın. İnsanlar yüzüyor. Şu kumsal bitince asıl ileride güzel bir kumsal başlıyor. Büyük bir kumsal. Orası daha kalabalık ama. Güzel olan kalabalık oluyor. Şuradan yürüyerek şuradaki kumsala gidebiliyoruz. Şimdi arabayla geçeceğim ben oraya çünkü, çünkü acil on ikide bir yere gitmem lazım. O yüzden yürüyerek git gel zaman alacak. Kumkent tarafına varmadan orada Akbük'ün çıkışında, Akbük'ün çıkışında bir kumsal var, plajlar var. Oraya uğrayacağım. Sonra Didim merkeze geçeceğim. Çünkü acelem var. Akbük sahilleri hep e, dilim varmıyor ama belli bir yaş üzerindeki insanlarla dolu. Hani çok az genç var. Genelde emekli yeri. Zengin vesaire değil. Orta direk Türk ve İngiliz emekliler. Gençler ve zenginler pek burada yok. Ancak böyle macera seven, kamp yapmayı seven, doğallığı seven gençler var. Onlar da az. Evet. Şaşırmadım. Burası Zübeyde Hanım Parkı ve kafeteryasıymış Didim Belediyesi'ne ait. Çünkü şu kalabalıktan ve kahvaltı yapanlardan anladık. Oo. Şimdi göstermek istiyorum. Zübeyde Hanım'ın heykeli ama bir çiçek halinde açmış. Mükemmel. Şunu bir göstereyim.
Bunu yapanın eline sağlık. Vallahi bunu videonun görüntüsü yapayım. Ne diyoruz? Bir ana evlat doğurur, bir milleti ülkeyi kurtarır. Bir ana evlat doğurur, bir ülkeyi batırır, milleti tarumar eder. İşte dediğim plaj burasıydı. Gülkent sitesinin orada hemen ışıklardan sola dönünce Kazıklı'dan, Akbük'ten Didim'e giden kavşak var. O kavşağa geçtikten sonra yüz metre sonra sola sapıyorsunuz ışıklardan. Bu plaja geliyorsunuz. Evet. O kadar harika ki. <laughs> Gayet güzel. Ama kalabalık. Arabalar falan. Araba koyacak yer var, sıkıntı yok. Kumsalı biraz yaklaşık iki yüz iki yüz elli metre genişliğinde bir kumsal. İleride aslında sitelerin önünden geçtikten sonra ağaçların altında denize girecek yerler de var. Karşısı Didim. Oteller bölgesi ve ilerisi de merkez. Bütün gençlik buraya toplanmış. altmış beş yaş üzeri gençlik. <laughs> Neyse bu kadar yeter. Arabama gideyim.